Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 3 Eylül 9 Eylül arası geçerli indirimli ürünler, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bir bakalım bu hafta neler varmış haftanın yıldızlarında hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Çaykur markasının siyah altınbaş siyah çayı var. Bunun şöyle %15 indirimi var. Fiyatı ise 52 liradan 44 liraya düşmüş. Burada ise Spraktin gazozları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Her biri 250 milimlik. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 41 liraya 75 kuruştan 25 liraya düşmüş. Yine böyle Peros markasının yumuşatıcıları var. Bunlar da çok güzel kokusu var. Buna 1440 milimlik 60 yıkama. Bu kiraz çiçeği şakayak. Bir de şöyle lavanta bahçesi var. Bunlar 10-150 güne kadar kalıcı. Bunlar da %23 indirimleri var. 39 lira yerine 30 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Burada ise Porçöz pas ve kireç sökücü var. Bunlar da 1000 milimlik, fiyatları 20 liradan 15 liraya düşmüş. Bunlar da %25 indirimleri var. Yine böyle Dalim bebek şampuanları var. Bunlar da 700 milimlik, fiyatları ise 44 liradan 30 liraya düşmüş. Palmolive markasının şöyle duş jelleri var. Bunlar da 500 milimlik, fiyatları 40 liradan 28 liraya düşmüş. Bunlar da %30 indirimleri var. Şöyle 3 çeşidi var zaten. Şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Evet, burada ise böyle Hacı Şakir beyaz sabun var. Bunlar hamam keyfi nostalji serisiymiş. Bunlar da 4 adet var. Her biri 200 gramlık. Fiyatları ise 67 liradan 44 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Yine böyle Derbi markasının şöyle tıraş bıçakları var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise 50 liradan 34 liraya düşmüş. Bunlar %32 indirimleri var. Burada ise böyle Sensodyne diş macunları var. Bunlar da 75 milimlik hassas beyazlıklar. Bunlar da 40 liradan 30 liraya düşmüş. Bunlar da %25 indirimleri var. Evet, burada ise böyle Elseve şampuanlar ve krem çeşitleri var. Bunlar 400 milimlik, fiyatları ise 45 liradan 25 liraya düşmüş. Bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada ise 45 liradan 25 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle krem ve Şampuanlarda. Burada ise Yudum Ege'den zeytinyağları var. Bunlar da 500 milimlik. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 57 lira yerine 30 liraya. Evet, burada ise yine Yudum markasının sızma zeytinyağı var. Bunlar da 500 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 42 lira 75 kuruştan 25 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle Label, Lipton Yellow Label demlik poşet çayları var. Bunlar da 48 adet var içinde. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle Lipton bergamot aromalı çay var. Bu da aynı şekilde 48 adet var içinde. 39 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle Yetiş markasından şöyle yumuşatıcılar var. Bunlar da 4 litrelik, fiyatları ise 35 lira. Bunlar geçen hafta gelen ürünler arasında şöyle indirimleri var. Böyle uygun fiyatı. Burada ise böyle pembe olanı var. Evet, burada ise böyle sıvı el sabunları var. Menekşe ve terapi olanı var. Bunlar da 4 litrelik, fiyatları ise 35 lira aynı şekilde. Evet, bir diğer ürün ise şöyle Yörük süt doğal yarım yağlı yoğurtları var. Bunlar bidon yoğurt. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları ise 37 liradan 30 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Kaanlar markasının taze peyniri var. Bunlar da şu anda indirimde 380 gramlık, fiyatı 26 liradan 22 liraya düşmüş. Evet, bir diğer Evet, burada ise böyle lavaş yeri peynirleri var. Sade, bunlar da 32 adet var içinde. Fiyatları ise 46 liradan 44 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle Kaanlar markasının krem peynirleri var. Bunlar da böyle cam şişede 350 gramlık, fiyatları ise 26 liradan 24 liraya düşmüş. Sütaş markasının şöyle labneleri de şu anda indirimde. Şöyle göstereyim bunları da size, 400 gramlık, fiyatları ise 27 lira 50 kuruştan 24 liraya düşmüş. Evet, burada ise tigreşli kremalar var. 200 milimlik, fiyatı ise 23 liradan 17 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle Murat Bey Anadolu lezzetleri var. Bunlar da 200 gramlık peynirler, fiyatları 35 liradan 30 liraya düşmüş. Bir diğeri ise Tarabya markasının kaşar peynirleri de şu anda indirimde. Şöyle göstereyim. Bunlar da 1 kilo. Fiyatları ise 98 liradan 86 liraya düşmüş. Yine böyle Erpirinç'in şöyle nuggetları var. Pardon, köfteleri varmış. Büyük köfteler. Bunlar da 250 gramlık. Fiyatı 16 lira 75 kuruştan 12 liraya düşmüş.
Evet, burada ise Pınar markasının tost peynirleri var. Dilimli tost peynirleri. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı ise 37 liradan 35 liraya düşmüş. Burada ise böyle Ekici markasının peynirleri var. Kaşar peynirleri. Bunlar da 400 gramlık, fiyatları ise 55 liradan 38 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle Kiri markasının peynirleri var. Bunlar da altılı olarak böyle satılıyor. Fiyatı ise 15 liradan 12 liraya düşmüş. Yine böyle Sütaş markasının krem peyniri var. Bunlar da 400 gramlık, fiyatları ise 25 liradan 22 liraya düşmüş. Evet, burada ise Murat Bey misko peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimde. 200 gramlık, fiyatları 34 lira yerine 26 liraya düşmüş. Yine böyle Kaanlar light peynirleri var. Light kaşar peyniri. Bunlar da 250 gramlık, fiyatları ise 29 liradan 26 liraya düşmüş. Evet, burada ise Kebir markasının şöyle taze peyniri var. Dil peyniri. Bunlar da 250 gramlık, fiyatı ise 25 liradan 21 liraya düşmüş. Evet, burada ise Kebir markasının kuymak peyniri var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı 45 liradan 40 liraya düşmüş. Yine Kebir markasının taze tel peyniri var. Bunlar da şu anda indirimde, fiyatları 30 liradan 28 liraya. Burada ise Tek Süt markasının dil peyniri var. Bunlar da şu anda indirimde, fiyatı 30 liradan 26 liraya düşmüş. Pınar beyaz peynirleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde, fiyatı 28 liradan 22 liraya düşmüş. Ezine çiftliği peynirleri var. Dil peyniri. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı 30 liradan 24 liraya düşmüş. Sek markasının şöyle dilimli kaşar peynirleri var. Bunlar da 250 gramlık, fiyatı ise 33 liradan 28 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde şöyle Finish, Quantum, Max hepsi bir arada. Bunlar da 20-40 tabletlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 165 liradan 80 liraya düşmüş. Yine böyle Pref Power klozet bloklar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 40 lira yerine 20 lira. Burada ise Dardanel ton konserve balıkları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 93 lira yerine 45 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle Vernel yumuşatıcı var. Bunlar da 3 litrelik gülün büyüsü. Bunlar da fiyatı 39 lira 50 kuruştan 31 liraya düşmüş. Şöyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Neutrogena'nın şöyle hızlı emilen kremleri var. Bunlar 200 milimlik. Fiyatları ise 40 liradan 30 liraya düşmüş.
Evet, burada ise böyle Arko tıraş kremleri var. Jel ve kremler. Şöyle krem jeli 35 liradan 25 lira 50 kuruşa. Burada ise tıraş köpüğü var. Bu da 30 liradan 22 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Mara markasının şöyle ojeleri var. Bunlar da 3 adet 20 liradan 16 liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise Renax ve Yetiş deterjanları var. Bunlar da şu anda aldın aldın ürünlerinde ne kadarmış? 9 kiloluk fiyatı ise 70 lira, bilginiz olsun. Evet, burada ise yağlarda hala indirim var. Sizlere bunu da paylaşmak istiyorum. Sızma zeytinyağları 2 litre fiyatı ise 74 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruşa düşmüş. Yudum markasının da yağları indirimde şu anda 58 lira yerine 46 liraya düşmüş. Vera markasının şöyle mısır yağları var. Bunlar da şu anda indirimde 2 litrelik 79 lira 50 kuruştan 73 liraya düşmüş. Yine böyle Vera markasının 5 litrelik yağları da şu anda indirimde. Fiyat ise 179 liradan 170 liraya düşmüş. Vera markasının, evet bunu söylemiştik. Evet, sızma zeytinyağları, pardon ayçiçek yağları var. Bunlar da 5 litrelik. Fiyatı 165 liradan 159 liraya düşmüş. Komili markasının yağları şu anda indirimde. Bunlar da 5 litrelik, fiyat ise 175 liradan 159 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.